Tek erkekler gelin buraya. Yanıma gel. Bu erkekler gel yanıma. Gel yanıma. Ferdi hocam sen de.
Yücel gel.
Devam et.
Ahmet gel. Emircan gel.
Tamam, bizim start burada, kulaklarımız yanında. Finişimiz şu ilerideki gö göbek var ya, orada olacak, finişimizi orada yapacağız. Yani o trafikten dolayı şu göbeğe girmeyeceğiz. Baktım ki araç geliyor, tamam mı?
Gerekirse durmuyor.
Yavaş bak, dur, tamam mı? Bak. Öyle yolun ortasında bekleyin. Hocam ben, ben size basarım, tamam mı? Siz onay verdikten sonra start verin.
Bakın güzel bir yarış çıkarın.
Size tekrar söylüyorum, baktınız ki araba çıktı, durun. Sizin hayatınızdan önemli değil.
Evet.
Kontrol antrenmanı.
Bizim hocamız vardı, Erhan Hoca.
Aferin gençler. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hocam bize bize hastane hocam.
Dur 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 dur. Onu dur dur. Dur buradan dur. Sen buradan.
Türkiye Kayak Federasyonu Başkanlığı'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, sezonunu e, yıllık faaliyet programında yer alan e, U on dört ve U on altı e, kayaklı koşu e, takımımızın burada e, on e, Eylül yirmi beş Eylül tarihleri arasında kampını e, başlatmış bulunmaktayız. Burada e, çocuklarımız güç ve kondisyon tekniğe dayalı e, kampımızı yapmaktayız. Ardahan Üniversitesi e, bizim tekerlekli kayak ve kayak koşu branşına e, yönelik çok iyi e, imkanlara sahip. Biz e, kayaklı koşu branşı olarak tekerlekli kayak yaz ayında yaptığımız için buranın asfaltı bizim tekerlekli kayak yapmamıza çok müsait. Burada yapmış olduğumuz kamp gerçekten e, çok güzel, verimli geçti. Kışa iyi bir hazırlık yaptık. Buradaki e, yaş kategorilerine göre buradan e, burada kamp yapan sporcularımızdan E Y O F dediğimiz e, yarışmalarda ülkemizi temsil edecek sporcularımız da mevcut.
Ardahan'da bu ikinci kamp gelişim. İkisi de çok zevkliydi.
Ben Ahmet Boran Demirci, Rize'den geliyorum. Bu yıl üç tane kamp yaptık ve hepsi birbirinden güzeldi.
Ee, sporcularla burada güzel bir kamp geçirdik. Rakım itibariyle de burası yüksek rakım olduğu için bize de uygun, kampüs de uygun tekerlekli kayak için. Ee, verimli bir kampın sonuna geldik. Zaten on yirmi beş Eylül tarihleri arasındaydı.